Herkese merhabalar. Umarım e, Eylül ayınız güzel geçmiştir. Şimdi Ekim ayı burç yorumlarıyla devam edeceğiz. Bakalım Koç burçlarıyla başlayacağım. Ekim ayında Koç burçlarını neler bekliyormuş? Biraz bunlara bakalım. Kupa ikilisi, yıldız kartı, kupa beşlisi ve şeytan kartı. Hmm. Şimdi sevgili Koç burçları, Ekim ayı için size şunları söyleyeceğim. E, mevcut bir ilişkiniz varsa eğer, bu ilişkide hani e, bağların güçlendiği, fırsatlar elde ettiğiniz bir dönem yaşamış olabilirsiniz ya da böyle bir döneme giriyor olabilirsiniz. Ee, ve hani bazı hayal kırıklıklarınız varsa bunun yerine belki ikili ilişkilerde daha iyisini alması ya da e, araya giren üçüncü kişiler varsa bunların çıkması gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bu şeytan kartı biraz bağımlılıklarla ilgilidir. Burada birazcık şöyle bir yorum da yapacağım. E, hayal kırıklığı yaşadıysanız ve bunlara sıkı sıkı tutunuyorsanız ve hani hayatınıza böyle e, işte kumar, alkol gibi böyle bir takım bağımlılıklar soktuysanız bu bağımlılıklardan acil kurtulmanız gerektiğine dair bir mesaj var. Çünkü şu iki olumlu kartla bu iki olumsuz kart o kadar zıt ki. Yani Ekim ayı sanki sizin daha çok seçim ayınız gibi. Yani ya biten bir şeye üzülüp, hayal kırıklıklarına üzülüp, bazı bağımlılıklar elde edip e, hayatınızı o şekilde devam edeceksiniz. Buradaki negatif enerjiyle. Veya yeni kişilere şans verecek olabilirsiniz. Veya ortaklık, evlilik, ikili ilişkileri güçlendirmek adına adımlar atacağınız, bazı fırsatlar yakalayacağınız ve bunları da kovalayacağınız bir sürece de giriyor olabilirsiniz. Artık taraf sizin. Seçim sizin. Devam edelim bakalım. Evet, bakın burada ipi göğüsleyen bir adam var, görüyor musunuz? Kazanan olmak yani. Belki bazı koç burçları aramızda artık ben kazanan olmak istiyorum diyor olabilir ikili ilişkilere dair. Ve bunun için de böyle ellerinden geleni yapacakları bir döneme giriyor olabilirler.
Evet. Drama kartı gelmiş. Yani burada bakın, e, şimdi bazılarınız da yıldız kartının üzerine de gelmiş. Bazılarınız da e, hayatın iniş çıkışlarını kabul edecek olabilirsiniz. Yani e, her zaman mutlu ya da güzel şeyler olmaz ya da her zaman negatif şeyler olmaz gibi. Sanki bu hayatın iniş çıkışlarını kabul edip bu iniş çıkışlar arasında olumsuz şeyleri de olumluya çevirme gibi bir fırsat yaratacak olabilirsiniz kendinize. Ekim ayının birazcık teması böyle e, kötü şeylerden iyi şeyler çıkarmakla da alakalı olabilir sizin için. Hani bu bir aşk olur, bu bir e, sağlık olur, bu bir ne bileyim para olur. Ama sanki kaos ya da kötü bir durumdan iyi bir durumu elde etme gibi bir şey var. Bu kendini attı. Yanlış nedenler diyor. Burada bakın böyle bir e, mesajlaşma gibi hani böyle emojiler falan var, görüyor musunuz? Boldu altı içeriyor. Yani şimdi e, hayal kırıklığının üstünde geldiği için birincisi belki kurduğunuz iletişim eğer e, tutup da hani telefon üzerindeyse mesela bazı kişilerle yanlış anlaşılmalar yaşamış olabilirsiniz. Veya Ekim ayında böyle bir şey olacak olabilir. O yüzden iletişim kurarken bunun daha çok yüz yüze olmasına dikkat edin. Çünkü buradaki mesela kart yüz yüze bir ilişkide iletişimi gösterir. Bu daha çok bakın bir mesaj ortamı gibi bir e, durumu gösterir ve bunun altında bir hayal kırıklığı kartı gelmişti. Buna dikkat etmeniz gereken bir dönem var sanki. Dedikodular demiş. Bakın işte şeytan kartının üstüne bu geliyor. Yani bir yerlerde böyle dedikodu yapmamaya dikkat edin, olur mu? Yani sanki bir dedikodular başınıza bela aç- açabilir Ekim ayında. Yani işte bir şey söylersiniz, belki iyi niyetli bile söylersiniz biri hakkında. Böyle bir e, birileri alır onu yanlış bir şekilde yontar. Yani böyle e, çok fazla insanlarla muhatap olmamaya, dedikodu yapmamaya falan da dikkat etseniz iyi olur. Ya da ağzınızdan çıkan lafların farklı şekilde yorumlanma ihtimali de var gibi sanki. Ekim ayında bakan iletişime dair kartlar çok geldi. Bu kırmızılardan özellikle. Güneş kartı gelmiş. Şimdi bu e, ikili ilişkilerin de olduğu bir yerde. Şimdi bazılarınız böyle e, yarışma gibi ya da hani böyle e, bir şeyi kazanmasının sonucunu bekliyorsa onunla alakalı böyle olumlu haberler alacak olabilir. Veya böyle güneşinizin parladığı, öne çıktığınız bir Ekim ayı geçirecek olabilirsiniz. Bu böyle e, iş hayatınızda ya da ilişki hayatınızda gerçekleşme ihtimali var.
Evet, esmer bir kadın figürü çıkmış burada. Belki siz esmersinizdir, bilemiyorum. Ee, bazen insan kendi şansını kendi yaratır, bazen de birilerine ihtiyaç duyar. Esmer bir kadından e, şansınızın parlaması, yıldızınızın parlamasıyla alakalı bir destek alacak olabilirsiniz. Yere düştü kartımız. Evet, çiçekler gelmiş. Dediğim gibi yazışmalarda böyle bir yanlış anlaşılmalar ol-, olabilir ya da olmuş olabilir. Böyle karşı taraftan çiçekler alacağınız, romantik anlar yaşayacağınız bir durum olacak. Eğer burada ikili ilişkide böyle bir, e, yanlış anlaşılma ya da böyle bir olay yaşadıysanız. Tilki kartı gelmiş. Şimdi buradaki masumluğuna bakmayın bu tilkinin. <laughs> Bu tilki, tilki kartları masum değildir. Yani buradaki dediğim gibi dedikodulara dikkat edin, bağımlılıklara dikkat edin, üçüncü kişilere dikkat edin ve aranızda bir tilki olup olmadığına da dikkat edin. Her yerde her şeyi konuşmayın, sırlarınızı vermeyin gibi bir, e, mesaj var burada. Political demiş, örümcekler var, beyin yıkama. Hmm. Şimdi bazen e, hayatınızda stratejik davranmak gerekir. Politika şeklinde davranmak gerekir. Bazen bu ortaklıklarda e, ya da ikili ilişkilerde de olabilir. Sizin sanki bir tık böyle e, politik davranarak e, elde edeceğiniz ya da nerede ne yapılmasını gerektiğini çözerek elde edeceğiniz e, bir başarı var. Yani ortaklıklar olabilir, bu ikili ilişkiler olabilir. İlla e, karşı cins olmak zorunda değil. Belki aile ilişkilerinizde olabilir. Bazı politikalar güderek, hani buradaki örümcekler de aileyi temsil eder bazen. Buradaki örümceklerden dolayı. Böyle bir, e, bir şeyler elde edeceksiniz. Güzellikler olacak ama politik davranmanız gereken sanki noktalar da var gibi çıkmış. Evet. Indigenous person, Wild West. Hmm. Yani burada e, birileri var hani e, akıllı biri gibi ama aynı zamanda çok da kontrol edilebilir bir değil sanki. Şimdi e, burada böyle e, belki yıldızınızı parlatan başka biridir demiştim ya. Belki daha akıl veren hani e, başka bir kişiyle de e, tanışacak, görüşecek ve e, yıldızınızın parlaması ya da bazı konularda şans elde etmenizi sağlayacak insanlarla tanışacak olabilirsiniz. Escaped gelmiş. Şimdi bakın burada bir e, tabiri caizse hapishane gibi bir yer çıkmış. Buradan kurtulup kaçmak istemekle alakalı bir kart bu. Şimdi eğer e, bir hayal kırıklığı, yanlış anlaşılmalar varsa belki bu yanlış anlaşılmalardan ya da hayal kırıklıklarından kurtulmanız gerekiyor ve kendinizi böyle bir e, zihin hapishanesine sokmamanız lazım. Zaten açılımı ilk açtığımda demiştim ya, hayal kırıklığı tarafını ya da buradaki tarafı seçmek sizin elinizde diye. Biraz ikiye ayrılmış. Yani zihninizdeki o e, negatif hapishaneden diyeyim kaçmak sizin elinizde birazcık. Yani çok da böyle hayal kırıklıklarına, yanlışlıklara e, odaklanmamanız gerektiğine dair bir mesaj var. Şu döndü neymiş bakalım. Magic. Sihir diyor. Wiccan. Cadılar. Şimdi <laughs> tabii bazılarınız için e, size sihir yapmaya çalışan biri de olabilir burada. E, ama onun haricinde e, eğer bunu iyiye yoracaksak e, böyle birazcık e, manevi tarafınıza güvenip eğer kötü insanlarla çevrili olduğunuzu, dedikodunuzun yapıldığını ya da hayatınızda böyle bir tilkinin varlığını hissediyorsanız veya biliyorsanız birazcık böyle e, sihir çalıştırıp bundan kurtulabilirsiniz demek. Bu da ne demektir? E, bu birazcık inançla da alakalı tabii ki. Ya da biyoenerji, reiki gibi şeylerle uğraşıyorsanız bunlarla da e, bir takım e, ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Veya dediğim gibi böyle bir e, kendi üzerinizde sihirli bir etkiniz olabilir. Avuçlarını açmış bakın, gördünüz mü? Bazı şeyler için belki dua edebilirsiniz bu ay ya da e, ritüel yapabilirsiniz. Artık inancınız ya da enerjiniz hangisine sizin daha uygun kalıyorsa o şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Evet, Koç burçları için Ekim ayı bu şekilde gelmiş. Umarım e, ışık tutmuştur size burada söylediklerim. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.